Boğa burçları kazanımlar ve büyümeyle dolu güçlü bir döngü sizleri karşılıyor. Özellikle bilginiz kariyer hayatınızda son derece büyük başarıları beraberinde getirecek sizlere. Teşebbüslerinizin tamamında istikrarı yakalamanız mümkün. Motivasyonunuzun yükseleceği, hedeflerinizi yeniden yapılandırabilmenin, kendinize güvenmenin ve doğru insanlarla ilerlemenin maddi manevi karşılığını alacaksınız bu yıl. Kendinize olan güveniniz kariyerinizde, işinizde büyüme ve istikrarın teminatı olacaktır. Finansal konularda ise oldukça önemli fırsatlarla karşı karşıya kalabilir. Beklentilerinizin dışında birden fazla işbirliği içerisinde yeni yapılanmalarla mesleğiniz ne olursa olsun adınızdan söz ettirebilirsiniz. Özellikle Eylül ayından sonra deyim yerindeyse zirveye çıkacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamınızda ise kaderiniz yeniden yapılanmaya başlıyor. Aşkı, sevgiyi, huzuru yeni bir noktaya taşıyacağınız güçlü etkiler söz konusu. Samimiyet ve güven, ilişkilerinizle ilgili yaşadığınız hayal kırıklıklarından sonra güzellikleri beraberinde getirecek sizlere. Sadece geçmiş korkulardan arınmanız fazlasıyla önem taşımakta. Bu sene eğitim ve akademik anlamda beklentilerinizi gerçekleştirmek adına gökyüzü sizleri desteklerken tereddütler içerisinde olmamanız önem kazanmakta. Tembellikten kaçınmalı, enerjinizi düşüren insanların söylemlerine takılıp kalmamalısınız. Eğitim hayatınızda, sınavlarınızda son derece yüksek başarılar, yeni fırsatlar, kabul edileceğiniz akademik anlamda önemli gelişmeler yıla damgasını vurabilir. Özellikle eğitiminizle ilgili konularda yeni projeleri zamanında teslim etmeye özen gösterin. 2021 Boğa burçlarına pek çok altın fırsatı beraberinde getirecek. Yeter ki gizliliğe önem verin. Geçmişte size zarar veren insanların tekrar mesleki konularda hayatınızda yer almalarına izin vermeyin. Şüphelerden uzaklaşmalı, aile hayatınızın daha iyi enerjilerle karşı karşıya olduğu bu yılda her şeyin daha iyi hale gelmesi için biraz daha sabırlı, sebatkar davranmalısınız. Jüpiter sizlere ilişkilerdeki arkadaşlığınız olsun, özel hayatınızdaki tüm kafa karışıklıkları ve belirsizlikleri gidermenize yardımcı olacak. Özellikle ilişkilerle ilgili noktalarda mesafeler, korkular sizleri yolduysa bunu iyileştireceğiniz, daha zinde, daha istikrarlı ve güvenli hale getireceğiniz enerjiler söz konusu.
Jüpiter ve Satürn'ün son derece uğurlu geçişleri enerjik ve formda kalmanızı, tepeden tırnağa hayatınızı yenilemenizi, kendinizde önemli değişiklikler yapmanızı da beraberinde getirecektir. Genel anlamıyla 2021 profesyonel anlamda işle ilgili noktalar, yatırım planlarınızda büyüme ve istikrar beraberinde getirecek sizlere. Özellikle iş ilişkinizde olan insanlarla ilişkileri güçlendirmeniz 2021 enerjilerini doğru değerlendirmeniz anlamına gelecek sizler için. Ruh hali değişken, sorumluluklarını yerine getirmeyen sözde arkadaşlarınızla da ilişkileri noktalamak kendiniz için yapacağınız en doğru kararlardan olacak. Jüpiter'in Nisan ayının ilk haftası ve Eylül sonuna kadar geçişi özellikle aileyle ilgili konular, mesleki noktalarda son derece güçlü etkileri beraberinde getirecek sizlere. Güneş ve Merkür geçişlerinde ise kariyerinizi en iyi şekilde yapılandırabileceğiniz, ilerleme, terfi alabileceğiniz çok güçlü etkiler söz konusu. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Yatırım planlarınızla sürpriz şekilde ilerleyebilir. Hayalini kurduğunuz evi, arabayı Nisan ve Kasım ayları arasındaki döngüde alabilirsiniz. Nisan ve Mayıs aylarında öğrenciler biraz zor zamanlar geçirebilir. Buna dikkat etmelisiniz. Akademik hayatınızda daha iyi sonuçlar almak için disiplinli çalışmayı elden bırakmamalısınız. Aile hayatınızda yaşanan bir takım gerginlikler eğitsel konularda konsantrasyon eksikliği ve problemlere sebebiyet vermesin. Özel hayatınızda ise sevdiğiniz insanın desteğini almak, işinizle ilgili konularda da performansınızı yükseltecek endişelerden uzaklaşın. Rahu ve Ketu'nun varlığı yıl boyunca enfeksiyonlarla ilgili problemler, hormonal sağlık problemleriyle ilgili hassasiyetinizin yüksek olacağı noktasında uyarıyor sizlere. 2021'in tüm güzellikleriyle hayatınızı kuşatmasını diliyorum.